Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. altı milyondan fazla kişiye müjdeli haber. AK Parti yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi takvimini Aralık sonuna kadar E Y T düzenlemesinin yasalaştırılması kapsamında planlıyor. E Y T'liler, sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi, taşeronlar ve geçici işçilerle ilgili yapılacak düzenlemeler nedeniyle altı milyondan fazla kişi bu konuda mecliste atılacak adımlara odaklandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Maliye ve Hazine Bakanlığı hazırlıklarını sürdürüyor. Yeni yıla kadar geçecek sürede E Y T'liler başta olmak üzere sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi, taşeron ve geçici işçi statüsünde çalışanlar, Bağkur ve S G K'ya tabi olarak prim ödeyenlerin arasındaki prim gün sayısı farkının giderilmesine ilişkin düzenlemelerinde bulunacağı bir torba teklifi meclisten geçirilmesi bekleniyor. Mevcut mevzuatta Bağkurlu emekli olmak için S G K'ya tabi çalışanlardan daha fazla prim ödüyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de prim gün sayısındaki farklılık ciddi bir sorun. Bunu eşitlememiz lazım. Bunu eşitleyecek bir düzenleme yapacağız. Emekliliği hak etme şartlarını standartize etmemiz lazım demişti. Çalışma Bakanlığı bünyesinde oluşturulan komisyonların taslak haline getirildiği düzenlemeler konusunda Bakan Vedat Bilgin'in önümüzdeki günlerde kabineye bir sunum yapması bekleniyor. Maliye Bakanlığı'nın ise özellikle E Y T ile ilgili düzenleme yasalaştıktan sonra emekli olacakların mali yüküyle ilgili hazırladığı raporu kabine gündemine getireceği belirtiliyor. Staj ve çıraklıkta geçen sürelerin emeklilik hesabında dikkate alınması, sözleşmelilerin kadroya alınması düzenlemesinde çalışanlara tercih hakkı verilmesi, sözleşmeli personelin tayin, terfi, nakil, izin hakları ve disiplin cezalarının kadrolu kamu görevlisiyle eşitlenmesi gibi adımlarında yapılan hazırlıklar arasında olduğu ifade ediliyor. Ayrıca bundan sonra kamuda sözleşmeli personel istihdamının sadece özelliği olan istisnai kadrolar için geçerli olmasına yönelik bir düzenleme yapılacağı da kaydediliyor. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olmuş ve E Y T'li olarak nitelendirilenlerin sayısının dört buçuk milyon civarında olduğu belirtiliyor. Kamuda altı yüz bine yakın sözleşmeli personel, doksan bin civarında da taşeron çalışan bulunuyor. Ayrıca beş yüz bine yakın kişi de staj ve çıraklıkta geçen süreye emekliliklerine dahil edilmesini istiyor. Böylece çalışma hayatına yönelik çıkarılacak düzenlemelerle altı milyona yakın kişinin problemi çözülmüş olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.